Evet, herkes burada mı bu sefer? Kimseyi göremedim. Geçen sefer neyle ilgili bilmiyorum. Evet, görmeye başladım. Hoş geldiniz. Herkes hoş geldi. Nasılsınız? Özgü Hocam merhaba. Evet, merhabalar. Herkes hoş geldi. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. Bugün barok, baroktan bahsedeceğiz. <clears throat> Avrupa'da on yedinci yüzyılda başlayan, geçen hafta bunun üzerine konuşmuştuk. Barok olsun dendi. Biraz baroktan bahsedelim mi dedik. Kendi aramızda sohbet halinde baroktan bahsedelim diye düşündük. Öpüyorum Özgü Hocam. Sezin'den çok başarılı bir hocamız, öğretmenimiz. Evet, çok teşekkür ediyorum Değir, e, Bahar Hanım. Evet, bugün baroktan bahsedelim. Önce keyifler nasıl? Önce onu konuşalım. İyi misiniz? Bir sıkıntınız var mı? Ee, benim biraz boynum falan tutuk. <laughs> O yüzden hareketimde zorlanıyorum. Ama iyiyim. Teşekkür ederim Rengel Kitabevi. Sağ olunuz. Evet, herkes toplanıyor. Merhabalar. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Biraz daha çoğunluğu sağlayalım. Ee, barok deyince aklımıza ne geliyor? Barok deyince ilk aklımıza gelen şey nedir diye. Çok yoğun tempolu. Evet, tempo iyidir, güzeldir. Bence boş verin, tempo iyidir. Evet. Herkese el sallıyorum. Buradan salladığım zaman zaman kaybediyorum. O sebeple. Şimdi şu anda e, artık pazar günleri gençlere e, benim bir grubum var. E, hem yurt dışına hazırladığım hem de e, kara kalem eğitim verdiğim bir e, grup var. Pazar günleri artık saat bir ile üç arası onlarla ders yapmaya başladım. Şu anda bir tanesi çalışıyor. Daha yeni başladım. Uzun zamandır ders vermiyordum. Evet Fırat Bey, nasılsınız? Görkemli yapılar. Çok teşekkür ederim demiş. Şimdi e, barok sanat biliyorsunuz on yedinci yüzyılda başlıyor. on yedinci yüzyılda Avrupa'da başlayan bir sanat ve e, <clears throat> eğri büğrü inciler anlamına gelir. Diyeceksiniz ki ne alaka bu eğri büğrü inciler? Barok sanatında eğri büğrü inciler. E, şöyle Rönesans üslubunu izleyen bir üslup. Rönesans'ı biliyorsunuz e, mümkün olduğunca doğru düzgün figürler, net figürler, e, doğruya yakın hareketler, biçimi veren bir e, dinle birlikte desteklenen bir dönemdi. Barok onun izini izliyor ancak e, Yunan ve Roma'da uygulanan sanat anlayışına karşı bir tavrı var. Yani idealize etmekten ziyade e, figürü e, olduğunu, var olan figürü olduğundan çok daha net, insanın gözüne soka soka yapan bir barok sanatı. Hocam kaydedeceğim mi? Kaydederim. Bu arada herkese anlatırken kaçırıyorum, kusuruma bakmayın. Yani barok eğri büğrü inciler deniyor ama çok net ışık gölge oyunlarından oluşan bir üslup. Çok derin ışık gölge perspektifi olan on yedinci yüzyılda Avrupa'da gerçekleşen, bakın on yedinci yüzyıl diyorum, ne kadar eski. Evet, barok üslubunu sever misiniz bir kere? Yani bu ışık gölge oyunlarını, böyle açık açıkların çok açık olduğu, koyuların çok koyu olduğu, koyuların içine gömülen böyle e, açıkların olduğu üslubu benimser misiniz? Ben şahsen çok severim. Herkese el sallıyorum. İyi pazarlar. Şimdi peki şöyle diyeyim. Barok resim deyince aklımıza ilk kim geliyor? Barok deyince mesela ben size söyleyeyim. Caravaggio. Caravaggio çok enteresan bir adam. Yani bütün bu ışık gölge e, olaylarını net bir şekilde ortaya koyar. Evet, arada resimlerini yapıyorsunuz. Çok güzel. Rembrandt, elbette Rembrandt. Sonra Poussin var. Poussin'ı bilir misiniz? Rembrandt, evet. Rubens, Rubens'i bilir misiniz? Rubens. Van Dyck, Van Dyck var. Bakın ben size burada göstereyim. Burada birkaç tane görsel var elimde. Hatırlatmak adına isterseniz. Ben bunları daha önce şey yapmıştım. Barok Velázquez var. Hans Holbein var. Holbein halılarının şey olduğu hatta. Ee, işte Rembrandt dedik, Vermeer dedik. Bunlar e, barok resmin en önemli, en gözümüzün içine giren net sanatçıları diyebilirim. Evet, mesela size şurada şeyi göstereceğim.
Az evvel nedir? Caravaggio. Görünüyor mu Caravaggio? Bakın. Şuradaki yılanlı. Bu çok önemli bir işidir mesela Caravaggio'nun. Ya Caravaggio'nun o kadar e, enteresan işleri var ki bu arada. E, mesela Poussin'in örneği veriyorum. Poussin mesela dedim ya, Rönesans etkisi biraz daha fazla gördüğünüz gibi ama açık koyuları görebiliyor musunuz? Ne kadar koyuların içinde patlayan ışıklar var bu şunlar. Şu gözünüzü kısıp baktığınızda çok net bir şekilde görebilirsiniz. Yani evet, siz bir yere gitmişsiniz Fırat Bey. E, gördüm müzede hepsini gördünüz değil mi? Aa, korkunç bir duygu olsa gerek. Mesela size bir Rubens örneği gö- göndereceğim. Bakın açık koyu çılgınlığına bakın. Bakın. Çok teşekkür ediyorum Süleyman Beyciğim. Okudum yazdığınızı. Bakın Rubens'e bakın. Yani inanılmaz derecede e, çoklu figürler, bir kompozisyon, e, açık koyu detayları. Yani e, çok büyük bir işçilik söyleyeyim size yani barok sanatı ile ilgili. Mesela burada kim var? Van Dyck, Anthony Van Dyck. Bakar mısınız? O zamanın modasını yansıtıyor kıyafetleri. Kadınların e, ten rengi, bulunduğu mekan. O kadar çok şey ki, farklı ki. Bu da bir Van Dyck e, şeyi, örneği. Mesela size bir Velázquez göstereceğim. Buyurun. Bu çok önemli bir tablosudur Velázquez'in. Venüs. Gördünüz mü? Bu da Velázquez. Görüyor musunuz? O zaman da bunlar şeyler, e, krallar ve kraliçelerin bulunduğu, yani saray e, kıyafetleri bunlar. Daha o zaman realizm falan başlamadı ya. Bir Velázquez. Frans Hals, bakın. Frans Hals, Alman. Yani e, bulunduğu şehir ve ülkede çok şeyi değiştiriyor gördüğünüz gibi. Ne kadar güzel bir portre görüyor musunuz? Portrenin ifadeyi veriyor, ışık gölgeyi veriyor, her şeyi veriyor. Yani gördüğünüz gibi mesela şimdi size bir Rembrandt. Rembrandt biliyorsunuz normalde aslında bir portreci. Yani portreleriyle ünlü bir ressam. Gösteriyorum.
Görüyor musunuz? O işte içerideki o ışık parlaması, patlaması ve kenarlardaki koyu net sertlikler, koyuluklar baroktur arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz Rembrandt'ı. Yani korkunç bir detay. Yani inanılmaz. <laughs> Bu anlayışı mesela, bu üslubu daha çok Mimar Sinan e, da Mimar Sinan Üniversitesi'nde çok çok kullanılan bir üslup. Şimdi tek tek tabii ki şeyleri açıklamayacağım bir sanat tarihi hocası gibi orada ne var burada ne var diye ama mesela Vermeer, bakın Vermeer daha şeyde, Hollandalı. Vermeer'in şeyine bakın. Bulunduğu yer resmi değiştiriyor. Bak burası Rembrandt, burası Vermeer bak. Yaptığı şeye bak. Görüyor musunuz detayları? Bu da barok. Barok nereden anladık baroğu? Işığın, ışık patlamalarından, ışık süzmelerinden, planlardan. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Vermeer. Ya çok enteresan. Hollanda'da bulunan sanatçılar, e, Almanya'da bulunan sanatçıların benzer özellikleri olduğu gibi İtalya ve Fransa'da bulunan sanatçılar, bunu benim gözlemim, benzer özellikleri var. E, ama yani Hollanda ile İtalya arasında çok uçurum var. E, Fransa ile e, Almanya arasında çok uçurum var. Yani bulundukları coğrafi koşullara göre insanların yaptığı işlerde son derece değişiyor. Ben bunu görüyorum yani. Açıkçası. E, barok, barok sanatı tam bir e, bizim üniversiteye hazırlanırken e, bizim için ideal olan görsellerdi. Ve birçok kez Rönesans ve Barok kısmını etüt etmişizdir. Yani o figürleri tek tek çizdik ve e, ortaya bir şeyler çıkarmaya gayret ettik. Onlar bizim e, çok önemli görsellerimiz diyeyim. E, üniversiteye hazırlanan arkadaşlarımız bilir. Bunlar Rembrandt çizmemiş, Rubens çizmemiş olma ihtimalini düşünmüyorum ben. O sebeple e, barok bir e, ressam adayının, adayının gelişimi adına çok önemli bir dönemdir diyebilirim size. Hem doğru çizim yapmak hem doğru e, figürleri ve oran orantıyı çözebilmek adına idealize etmese de Yunan sanatı gibi ya da Roma sanatı gibi onların dertleri biraz daha farklı ama barok sanatı e, çok çok daha figür, figürün içindeki kas, yapı, oran orantı açısından ressam adayına çok şey öğretir diyorum. Siz ne diyorsunuz? Var mı bir fikriniz, bir düşünceniz bu konuyla ilgili? Barok sanatını kendinize yakın buldunuz mu? Ee, bunun içerisinde olmak ister miydiniz? Hiç olmayanlar, bunu tamamen reddedenler e, ve modern sanatla ilgili e, kendilerini daha yakın hisseden bir yığın kişi de tanıyorum. Buyurunuz, ne düşünüyorsunuz?
Evet. Var mı? El sallıyorum herkese bir kere öncelikle. Barok sanatını kendine yakın gören ve bu sanatın içerisinde buradan ben feyiz alıyorum diyen ya da ben tamamen bu duruma karşıyım, ben modern sanatçıyım, hiç benim işim olmaz diyen var mı? <laughs> Evet, ışık gölgeyi öğrencilerime barok ile anlatabiliyorum. Elbette tabii. En iyi şekilde zaten anlatma yöntemi ışık gölgeyi. Ee, bizim şeyimizin e, tamamı zaten ışık gölgeyle. Barok sanatını seviyorum. Sanatı seviyorum. Başka hangi sanatı seviyorsunuz? Biraz böyle modern sanatçılar bu, bu tür sanatları falan e, şey yapıyorlar. Aykırı düşünüyorlar. Biraz e, çok klasik buluyorlar. Siz de öyle buluyor musunuz? Çok daha çarpıcı bulmadıklarını iddia ediyorlar. Evet. Bir kere bunlar tarih niteliğinde. Yani bu, bu dönemin resimleri bize bir e, sanat tarihinin yanı sıra tarihi verir. <laughs> Ne fotoğrafları edit ederken yüksek kontrastı seçiyorum. Barok'ta öyle gibi. Aynen öyle. Aynen öyle. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Biraz e, yorgun ve ağrılıyım. Boyun tutulması yaşamaktayım. Teşekkür ediyorum. Ee, <clears throat> öğretmen arkadaşlar var. İşte e, öğrencine hakikaten öğretirken barok sanatını çok net ve rahat bir şekilde öğretip onlardan sonuç alma olasılığı yüksek olacaktır. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar. Ee, böyle pazarları bu tür görüşmeler, konuşmalar yapıyoruz. Devam edip etmemem sizinle ilgili. Kendiniz dışında evinize astığın resimler kimlere? Vallahi evime astığım resim yok. <laughs> Rica ederim. Ee, ben hangi tarzdan hoşlanıyorum? Ben empresyonizm ve post empresyonizmden, ekspresyonizmden hoşlanıyorum. Benim yaptığım resimlerde fotoğraftan ilham alarak kompozisyon oluşturuyorum. Evet, fotoğraftan belge resim olarak, belge resim olarak faydalanabilirsiniz tabii ki. Ee, benim duvarlarım full dolu olduğu için e, ben benim başka bir şeyin, ressamın resmi yok. Ancak heykeller var ufak tefek. Çünkü burası bir atölye olduğu için, ama tabii ressam arkadaşlarımın da olsun ister isterim yani. Neden olmasın?
<laughs> Lütfen devam. Ee, pazar günleri böyle ufak ufak küçük küçük yormayacak şekilde e, istiyorsanız devam ederiz. Çünkü genelde görüyorum ki özellikle gençlerde çok bilgi donanımlı işler sıkıcı hale geliyor onlar için. Ama daha eğlenceli nasıl yapabilirim onu da bilmiyorum. <laughs> Türk resim tarihinin ilk beş isim sayalım mı beraber? Türk resim tarihinde ilk beş isim sayalım mı beraber? Sayalım. Söylüyorum. İlk birini ben söylüyorum. İbrahim Çallı. Ee, İstanbul ziyaretlerimizde diyor atölyeyi ziyaret edebilirsiniz ama e, resim edinmek için de Ece Sanat'tan ulaşabilirsiniz. Ha, magazin <laughs> Safi. Evet. Osman Hamdi Bey. Güzel. Başka kim var? İbrahim Safi dedi. İbrahim şey e, Osman Hamdi dedi. Fikret Mualla. Evet. Abidin Dino diyorum. Var mı arttıran? <laughs> Nuriyem. Güzel. Başka? Feyaman Duran. Wow. Namık İsmail. Şimdi içimden geçiyordu Namık İsmail. Evet böyle magazin. Devrim Erbil. Evet. Ee, şey. Özdemir Altan. Peki şey ne diyeceksin? Komet. Evet. Ben şeye gittim. Hep Cumhuriyet dönemine gittim de o yüzden. Peki kim? Halit Aker, Zeki Öktem. Evet. Ee, benim bir de en çok sevdiğim Avni Lifij. Avni Lifij'i bilirsiniz. Ben kendi kendime Nazmi Ziya Güran, Zeki Faik İzer. Türkleri sayıyoruz. Selim Turan, evet. Ondan sonra hangi Türk ressamlardan kendinize yakın hissettiğimiz, ne dedik? Fikret Mualla, her seferinde söylüyorum. Ahmet Güneştekin. Annesi Osmanlı kölesi o sayılıyor mu? Avni Arbaş, evet. Adnan Turani. Başka? Kendinize yakın hissettiğiniz ressam. Fahri Nisa Zeyt, evet. Bedri Rahmi Eyüboğlu. Eren Eyüboğlu da var onun karısı. Ben teşekkür ederim Engin Bey. Ya çok değerli Türk ressamlarımız var. Hakikaten var da zor şartlarda, biz çok zor şartlarda yakalamışız. Zekiye Besler Kuşçu demiş. Dur bekle. Köpek, köpeklerim de hareket halinde. Dur bakayım bir de notlarıma benim kaçırdığım var mı? Benim öyle bir şeyim var ki burada bir dosya var ki size anlatamam. Bu böyle benimle ilgili ama yani hiç keyfe keder yapılmış bir dosya.
Huri Kuriş, Zeki Besler. Mesela başka? Ben sizden bekliyorum ha. Ha, Müstakil Ressam Nazmi Ziya Hikmet Onat. Feyaman Duran. <laughs> Var mı arttıran? <laughs> Cemal Tollu. Orhan Peker, evet. Sabri Berkel, güzel. Mihri Musk. Mihri Musfik Hanım. Ama ben tanımıyorum hakikaten, kimmiş? Mübin Orhon, evet. Bu çocuk çok iyi diyor. Ee, Sherlock Sus ve Ferruh Paşa. Kapıyı nasıl açtı bu ya? Ferruh Paşa, evet. Yani bizim, yani bu sizi özel mi? Yani siz mi biliyorsunuz yoksa gerçekten biliniyor mu yani? Ben ona şaşırıyorum biraz, doğruyu söylemek gerekirse. Fikret Osya. Evet, evet. Dijital sanat konuşalım. Onu da, dijital sanatı da başka bir zaman konuşalım. Bugün baroktayız. Ha, Şeker Ahmet Paşa, evet. Şeker Ahmet Paşa en eski ressamlardan. Asker ressam değil miydi? Öyle hatırlıyorum. Kerem Beyit demiş. Evet arkadaşlar. Bugünkü Ömer Uluç. Ay, Ömer Uluç, ay Ömer Uluç'la ilgili çok kısa bir şey anlatacağım. Ondan sonra da yayını kapatacağım. Ömer Uluç hayattayken ben daha e, üniversiteden yeni bitirmiştim. E, o zaman bir süre Devrim Hoca ile çalışıyordum ama elimde dosyayla Galata'da yeri vardı şeyin, e, Ömer Uluç'un. O, elimde dosyayla gitti. İşlerime baktı böyle ama bir atölye ki nasıl şey yani dağınık, nasıl her yer, her yerde her yerde işler falan, bir koku, zaten o çok kimyasal kullandığı için öyle. Bence o çok büyük bir hastalığa yakalandı. Ondan sonra sen işte ne yapıyorsun, işte işlerimi gördü falan filan. Ben dedim sizi asiste edebilirim dedim. Aa dedi, hayır dedi, beni asiste edemezsiniz dedi, olmaz dedi. Neden dedim, siz zaten ressamsınız dedi. <laughs> Hiç unutmuyorum. Çok teşekkür ederim, sağ olun dedim ama e, çok böyle şey biriydi e, Ömer Uluç. Çok mütevazi, çok kendi halinde, yani benim gördüğüm. Ondan birkaç zaman sonra da kaybettik zaten. Çok değerli isimleri kaybettik. Evet, Nuri İyem ama barok değil tabii. Yok, biz barok, barok, bunlar hiçbir barok değil.
Özdemir Altan, sevgiler. Hocam özel bir soru sorabilir miyim? Haberlere çıktıktan sonra ilgi arttı mı eserlerinize? Haberlere çıktıktan sonra ilgi eserlere artmadı, bana arttı. <laughs> Yani şey olarak eğer soruyorsanız işte resim e, fiyatı mı yükseldi ya da vesaire, öyle bir konu yok. E, tanımaya başladılar insanlar. Yani görüyorlar, görünce aa siz ressam mısınız falan diyorlar. Yani bu biraz şey magazinsel bir şey oldu yani. Çok tercih ettiğim bir şey değil ama şaşırıyorum. Geçen gün şeye gittim. E, bir kafede yemek yedik. Galata'da bir sergiye gittim, bu Nihat Bey'in düzenlediği. Siz de ressam mısınız dedi. Evet dedim. E, nereden biliyorsunuz dedim ya. Ondan sonra ben dedi o görüyorum, takip ediyorum. Tanım anlamında tarzını bilmek anlamında. Ha, tarzını bilmek anlamında. Bilen biliyor, bilmemek, bilmeyen gene bilmemekte devam ediyor. Çabuk, o hemen o kadar çabuk sonuç alınamaz ki bu kadar kısa sürede. Yani bakın ya ressamların normalde kendisini tanınmasıyla ilgili bir derdi olmaz. İşlerinin tanınmasıyla ilgili bir derdi olur. <laughs> Hesap ödememe olur mu? Biz artist miyiz? Artistiz de öyle değil. <laughs> Yani gerçekten insanlar tanıyor. Ama nerede tanıyorlar biliyor musunuz? Genelde bir hastanede tanıdılar. Çok <laughs> enteresan. Bir de şeyde e, Galata tarafında otur, otur oralarda Galata e, şey bir de e, Çukurcuma oralarda tanıyorlar. Orada ben nereliyim? Ben İstanbulluyum. Gerçek İstanbulluyum. Tam İstanbulluyum. Ee, Emirganlıyız biz. Evet. Yavaş yavaş bitirelim. Başka sorunuz yoksa haftaya görüşüp görüşmemek ve konunun ne olması gerektiğini siz karar vereceksiniz. Sizi ve sizin gibi bir çizgisi ve üslubu il. Tam anlayamadım. Teşekkür ediyorum herkese. Sormak istediğiniz son bir şey var. Haftaya, e, aa haftaya yılbaşı. Haftaya kesin buluşalım gündüz saatlerinde. E, bakalım kimler gelecek. Konunun ne olmasını istersiniz? Çok teşekkür ediyorum. Herkese <laughs> sağ olun. Konunun ne, hangi hakim olmasını isterdiniz? Hadi.
Çok sağ olun. Ben de seviyorum. Çok teşekkür ederim. Ee, hangi akım olmasını isterdiniz? Herkes bir düşünsün. Haftaya yılbaşı günü, yılbaşı günü hangi akım olsun? Kış temalı bir resim var. Ben seçiyorum, tamam. Ekspresyonizm mi? Ekspresyonizm olabilir. Hiper gerçekçilik. Of, böyle de insan kafası karışıyor. Ee, biraz modern sanata doğru gidelim o zaman. Evet, geçen şey sürrealizmi konuştuk değil mi biz bir kere? Eks, tamam, ekspresyonizm olur. Hiperrealizmden de ufak tefek örnekler veririz o zaman. Tamam mı? Herkesin gönlü olmuş olur. E, haftaya bekliyorum. E, haftaya e, benim bir de ders, bir üç dersim başlıyor. E, biraz erken başlatırız on ikide. Zaten herkes yılbaşı hazırlığı yapacaktır tahminim. Sürrealizm diyelim hocam, en kolay. Deriz hepsini, yani görüştüğümüz sürece bunların hepsini deriz. Çok teşekkür ediyorum herkese, ilginize, alakanıza, sevginize. Pazar günü görüşmek üzere. Sevgilerimi sunuyorum. İzmir'e geleceğim. Ee, İzmir'e öyle zannediyorum on dokuz yirmi Ocak, yirmi Ocak'ta gelebilirim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sevgiler. Sevgiler, saygılar efendim. Hoşça kalın.